Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Döner efsanesi oynuyoruz arkadaşlar. Beni izleyen bir arkadaşımız var. Adı Salih arkadaşlar.
Abone ol, bildirimleri aç ve like at.
Evet. Yapın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün hemen başlayalım arkadaşlar. Çok konuşmaya gerek yok.
Hı.
Evet arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar hemen başlıyoruz. Hemen.
Birazcık yavaş.
Beş.
Yavaş kesiyor. Paran yok mu?
Kız. Var ya.
Şey yapsana, neydi?
Az daha biriktirmem lazım.
Patates kes.
Evet arkadaşlar hemen. Hemen başlıyoruz arkadaşlar.
Hayvan.
Dur la bir. Evet arkadaşlar bunlar on beş saniye var. Uyuma la. Hemen arkadaşlar az bekleyeceğim, öyle devam edeceğim.
Bekleyin.
beş, dört, üç. Evet arkadaşlar. Şu an var ya, bisikletle fazla.
Patates keskini. Hırsız geliyor mu sende?
Böyle hızlı.
Hırsız.
Dilenci o.
Yok, hırsız da var.
Valla.
Ha?
Ben de mi?
Paraları çalıyor.
Yakalayabiliyoruz mu?
Vurunca geri geliyor.
Anladım. Hemen arkadaşlar hemen yapıyoruz.
Ben şuraya geçeyim, patates keserim.
Hemen arkadaşlar. Daha kesemiyorum.
Hı.
Ama ben böyle yaparken orada olmuyor galiba.
Oluyor oluyor.
Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Arkadaşlar Salih patates kesecek. Basılı tutuyorum bir anda. Allah sinirlenme. Yok. Allah Allah Allah. Aa! Bak bunlara kızıyorum arkadaşlar.
Bak şu amcamız sinirlendi. Ana şu sürekli camiye giden kel adam değil mi?
Ne?
Ona benziyor.
Oğlum benzettiğin şeye bak ya.
Ona benziyor.
Allah. Dayı hemen al şunu da git şuradan.
Daha kesmiyor.
Ben sana kestirimi kes.
Şey koy, mayonez.
Ben sana kes deyince kes. Kes. Parayı versene. Parayı vermiyorlar arkadaşlar, bazen gıcık oluyorum.
Oo, dokuz yüz bir. Mayonez koy, mayonez.
Bakalım bugünkü kazancımız kaç olacak arkadaşlar. Ne var?
Bu ne? altı tane şey yapman gerek döner.
Aa, dilenci geliyor.
Yani paranı alacağım. Boş boşuna burada bize uğraştırma.
Ama bekleme süresi var değil mi? Abicim hem dilenci hem de bize sinirleniyor.
Evet arkadaşlar hemen. Dilenci sıra başlayacağım şimdi ya. Alayım. Al sakin ol.
Sakin ol.
Kadını sinirlendirmeyelim. Yapma. Paramı ver.
Dilenciye vur.
Ben biliyoruz oğlum. Ben bu oyunun kitabını yazdım. Kitabı şurada. <laughs> Bakıyor bir de Allah'ım yarabbim. Allah Allah ya.
Yengemize verelim.
Aa dur.
Belki.
Dur.
Ha, gı. Ses kesme işi bende.
Dur bir sen elini bunlar.
Aa, şu eski Amerika başkanı değil mi?
Evet. Kafayı yiyeceğim oğlum.
Ama ona benziyor.
La sus.
Allah. Hayırdır? Hayırdır dilenci.
Dur.
Bak sana kafa tutuyor.
Gel lan göt. Yapmıyorum lan. Şart mı lan? Yürü gidin lan.
Şart lan.
Yapmayacağım. Bakalım arkadaşlar bugünkü kazancımız kaç olacak?
elli altıdan fazla.
on sekizinci on sekizinci gündeyiz arkadaşlar. Oo, yüz on bir. yüz on bir kazancımız olmuş arkadaşlar. Toplam kazanç dokuz yüz elli altı. Hemen baştan bir daha yapmaya başlıyoruz arkadaşlar.
sekiz tane müşteri yapmış.
Hatta yapmaya gerek yok arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.